Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet efendim, geldik. Darmstadt'ta merkezde bir senedir, sanki 10 senedir açık, çok güzel leziz yemekleriyle sulu kebapların en çeşidi, en kralı burada Bünyamin Usta. Biraz sonra bize anlatacak, içeri geçirecek, mutfakta neler yaptığını anlatacak, değil mi efendim? Ne zamandan beri açık burası?
Evet, sabah şöyle söyleyeyim, 2 sene yakındır açık. Bir yaklaşık 18 aydır ben Türkiye'den geldim. Tamamen bura üzerine geldim, bu şirket üzerine.
Evet.
Adana kebapçısında yetiştim. Tamamen buradaki Adanaları Adana kebapçılarında yaptığımızın aynısını yaptık.
Aynısını uyguladınız yani.
Aynen, aynen aynısını burada yapıyoruz.
Helal olsun. Tamam, şimdi içeride konuşacağız biraz sonra.
Tabii ki.
Evet efendim. Efendim adımız Lezzet. Lezzet. Her şey lezzetli burada. Her şey güzel. Salatası güzel. Bak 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 bak. Ne salata ya. Şuraya bak. Bak bak. Salataya bak. Good. Schmeckt gut. Güzel.
Sehr gut.
Çok güzel diyor. Vallahi. O da güzel diyor. <laughs> Lezzet lezzettir. Afiyet olsun efendim. Bal şeker olsun. Ne güzel. Hepsi güzel. İçeride şimdi bize anlatacaklar Bünyamin kardeşim. Hepsi bakalım neler yapıyorlar, neler, ne zaman açıyorlar, ne zaman kapatıyorlar. Hepsini tek tek anlatacaklar. İşte Lezzet Darmstadt.
Biri keman kanun çalar, biri org klarnet gitar, darbuka çalar çocuklar. Ah şu çocuklar çocuklar, bizim her şeyimiz onlar. Ana babalar torunlar, mutluluğumuzdur onlar.
Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk, dört çocuk, beş, altı çocuk, yedi, sekiz, dokuz.
Maşallah, nedir bu ya?
Gemişte grill telamız iki kişilik.
Evet.
İki şiş Adana'mız oluyor, iki şiş kuzu pirzolamız oluyor.
Maşallah.
İki şiş kuzu şişimiz ve iki tavuk kanadımız var içinde.
Süper, süper baba.
Patatesi, pilavı dahil.
Götür. Haydi bak Burak kardeş.
Bir bebek, bir uçak, bir şeker, dondurma, çikolatayı ister, ister.
Evet efendim, merhabalar.
Merhabalar.
Sizin tatlılar gibi bunlar da güzel galiba.
Evet.
Değil mi?
Lezzet burada Darmstadt'ta tektir.
Adı gibi.
Adı gibi lezzet. 10 numara 5 yıldız.
Vallahi.
Tabii harika bir yer.
Nerelisin sen?
Ben Kars Vegas, Digor, Texas.
Allah'ını seveyim seni.
Ya.
Sen nasılsın yenge hanım?
İyiyim, teşekkürler.
Biraz sonra geleceğiz oraya. Çekeceğiz aslan gibi.
Bekleriz, evet.
<laughs> Lezzet güzel. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Maşallah ne güzel ya. Oo, süper.
Evet, çok süper. Çok lezzetli.
Lezzet güzel burada değil mi?
Çok lezzetli.
Adı gibi.
Abi şöyle bir ye ya, baksana böyle Adana'ya gidiyorsun abi.
Oo, Adana'ya gidek gidek.
Adana.
<laughs>
Gitar, darbuka çalar çocuklar, ah şu çocuklar çocuklar, bizim her şeyimiz onlar. Ana baba torunlar, mutluluğumuz.
Evet efendim, bu güzel lezzette ne güzel yemişler kebaplarını, çaylarını içiyorlar. Çaylar şirketten, değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen?
İyi misin?
<laughs>
Ha, sağ olun. Hangi beldedesin? Nereden? Yavuz, Alman.
İran.
İran, Arabi, تكلم عربي.
Ya, İran. <laughs>
كيف الصحة؟ Ne? <laughs> Nasıl lezzet burada güzel?
Ja, sehr gut.
Çok güzel.
Çok güzel lezzet.
Evet.
Evet. Her şey güzel.
Evet. Ya, ya çok iyi.
Çay güzel. Sen güzel, o güzel.
Teşekkürler.
Hadi el salla İran, İran.
Bye bye İran.
Evet, lezzete yok yok. Ne var şimdi söyle abi, bu ne?
Biz Türkiye'den özel bu yemekleri yapmak için geldik zaten.
Allah Allah. Bolu'dan mı geldin yoksa?
Ben İstanbul'dan yetişmeyeyim.
<laughs> Ne güzel.
Antrikot.
Antrikot.
Evet. Piliç Topkapı.
Evet. Ne?
Piliç Topkapı.
Oh süper.
Kuzu gerdan. Taze fasulye. Ezogelin. Bu kelle paça burada başka yerde yok.
Oh süper süper.
Kesinlikle yani.
Getir abi, onları da görelim.
İşkembe, mercimek,
Evet. Her şey güzel maşallah. Sulu yemek.
tavuk şişimiz, pirzolamız.
Tavuk şişimiz, pirzolamız, her şey güzel burada. Maşallah. Mustafa da güzel değil mi?
Bist du auch sehr schön, abi.
Nix. Arabisch.
Ich bin Kurde, ich stolz drauf.
Maliş.
Hey, tavuk.
Bu pirzola.
Pirzola abi.
Tamam hadi.
Aha.
<laughs> Çok temiz, her şey güzel.
Adana tamamen zırh kıyması.
Evet.
Sinirsiz.
Evet.
Yaprak kanat, tavuk şiş, kuzu şiş, pirzola. Tavuk kebabı Almanya'da çok nadir. Tavuk pirzola.
Evet.
Şöyle bunları günlük vakumluyorum zaten.
Ne güzel.
Şu T-bone dolaplarda 40 gün bekletiyorum. Biraz sonra onu da çekeceğiz.
Onu yiyeceğiz, evet.
40 gün beklettikten sonra bu şekil vakumlayıp müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Ne güzel. O ne abi? Allah Allah. Tertemiz. Adana'dan mı getirdin? He?
Evet.
Evet. Adana'dan getirdin değil mi? Sen nerelisin?
Mardin.
Mardin. Bak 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 bak. Mardin'e selam söyle.
Selam buradan bütün Mardinlere.
Evet. Sen nereliydin?
Ben Elazığlıyım.
Elazığ. Oo süper.
Şöyle bu yağlı karaları şöyle söyleyeyim. Başka bir mekanda bulamazsınız zaten. Yok.
Belli belli.
Bu şöyle bir konsept oluşturmaya çalıştık.
Her yerde yok.
Bizim gurbetçi kardeşlerimiz buradan Türkiye'ye gittiği zaman orada aldıkları lezzetin aynısını biz buraya taşıdık.
Nereye taşıdın?
Lezzet kebap.
Nerede?
Darmstadt.
Darmstadt'ta lezzet.
Mazimi hatırlattın, hepsi bu işte. Baban değil, dayın değil, emin değilim. Beni her kim sanıyorsan bil ki değilim. Hayatımda yer alan.
Bu elimdeki kelle paçamız, bu elimdeki işkembe çorbamız, yanlarında limonumuz ve ekmeğimiz dahildir.
Allah'ını seveyim. Evet. Evet efendim, bu Burak kardeşim buranın ustası, şefi. Değil mi efendim?
Sayılır.
Sen nereliydin?
Ben Ankaralıyım.
Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Evet. Ne zaman açıldı burası?
Burası 2 senelik, 2 sene olmak üzere.
Maşallah çok güzel, süper.
40 gün dinlendikten sonra bunu T-bone şeklinde kesiyorum. Şurada şöyle göstereyim. 40 gün dinlenmiş et pamuk gibi. Dinlendirdikten sonra müşteriye hizmete sunuyorum.
Eline sağlık. Aslan kardeşim Elazığ Spor.
Birini çok sevdim, sana benzerdi. Yanımdayken bile.
Nedir bu usta?
Bu hamburger.
Hamburger, evet.
Cheeseburgerimiz var. Bir de hamburgerimiz var. Humuslu, humussuz. Güzel bir şekilde
Sen nerelisin?
Siverek.
Siverek'ten çıktım yola. Tabii Yılmaz Güney'in.
Yılmaz Güney'in yeri. Evet, aynen. Evet. Tüm memlekete selam söyleyelim. Evet.
Bak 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 nasıl dolduruyor. Bak bak bak.
Hepsi bu işte.
Şimdi bunlar dürüm lavaşı.
Bünyamin Baba anlat abi.
Dürüm lavaşı bunlar. Bizim pidelerimiz, pizzalarımız, lahmacunumuz. Tamamen %100 Türkiye'de yaptığımız ürünlerin aynısını burada yapıyoruz.
Ne güzel.
Şöyle söyleyeyim, biz buraya ilk geldiğimiz zaman tamamen Türkiye'deki konsepti buraya odaklı etmeye çalıştık ve %90 başarılı olduk. Daha da başarılı olacağız.
Ama usta da başarılı değil mi?
Evet.
Tabii ki
Sen nereden?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
ustamız İstanbul'dan çok
Evet.
Oradan ithal ettiler seni.
Evet.
Vay, memnun musun Bünyamin'den?
çok güzel.
Evet, çok memnunum.
Güzel değil mi? Adı gibi lezzet. Güzel bir yer burası. Merhabalar. Merhabalar efendim.
Merhabalar abi.
Maşallah. Muhtar seçimi mi var burada? Nedir?
Öyle öyle.
Ne yapıyorsunuz?
Yemeğe geldik.
Nasıl? Ne yiyorsunuz burada?
Daha bir şey yemedik de yiyeceğiz inşallah.
Daha önce yediniz mi?
Yedik tabii, çok güzel.
Nasıl bir yer burası?
Çok güzel bir yer.
Çok güzel, evet.
Çok güzel.
Yemeği çok güzel.
Çok güzel. Sen beğeniyor musun burayı?
Üçüncü sefer geliyoruz burayı.
Sen nerelisin?
Ben Antakyalıyım.
Yer Antakya. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler, yine de Hataylı gelin. Dünyaları verseler, ulan yine de Hataylı gelin. Künefe yiyek, Allah Allah, gidip orada kurbanlar kesek biz ziyaretil Hıdır. Haydi. Sen bir şey anladın mı?
Yok anlamıyorum.
Verstehst du?
Nein.
Weißt du, wo ist Hatay?
Ja.
Schön ist, ne?
Weiß ich noch nicht.
Noch nicht. Oh. Bestimmt so viel verlieren. So viel verlieren. Die Hatay ist bis jetzt niemand schönes Essen machen wie. Dankeschön. Hadi bakalım. Siz nasıl, lezzet nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Antakya'nın neresinde?
Odabaşı Mahallesi.
Ya orada kayıp oldu mu?
Eyvallah oldu maalesef. Hmm.
Aman aman hatırlatma.
Hmm.
Allah ölmüşlerin hepsinin ruhu şad olsun.
Allah yerham ruhi.
Amin, amin.
Ya ruhu. Hadi Hatay'da.
لك يعني مرتي.
نعم.
He?
مرتي.
Benim tage?
Ja. أنا أمي هونيك.
Ya ruhu. Ne güzel ya.
كليتنا تك عائلة.
Hatay'da bizim hemşehrilerimiz hepsi aslan gibi. Alkışlayalım bakayım Hatay'ı hep beraber.
Hadi afiyet olsun. Afiyet kalpkin. Merhabalar kardeşim.
Merhaba.
Nasıl lezzet burada? Adı gibi.
İyi.
İyi mi?
Evet.
Bak yakışıklı burada bizim müdürümüz ne diyor? Devamlı geliyor musun buraya sen?
Abi İkinci kere geldim buraya.
Nasıldı?
İyiydi.
İyi de iyi de o zaman devam. <laughs> Sağ olasın. Sen geliyorsun devamlı. Alles ist gut hier, he? Esin. Her şey güzel. Teşekkür ederim. El salla buradan. Hadi bakalım. İşte ustalar ustası burada. Helal olsun. Lezzet uzmanı. Yıllardır görüşüyoruz onunla. Bülent Ersoy geldiği zaman da böyle ne kıyaklar yaptı ona, değil mi?
Hem de nasıl?
<laughs> Nasıl? Ne zaman açıyorsunuz burayı her gün?
Sabah 9'da açığız. Sabah 9'da kahvaltıyla başlıyoruz.
Evet.
Saat 12'ye kadar kahvaltı. 11.30'da sıcak yemek servisi başlıyor.
Oh oh oh.
Gece 12'ye kadar aralıksız.
Sıcak yemek dediğin sulu yemek değil mi?
Sulu yemek, ızgara, her şey.
Her şey. Çok güzel. Memleketini söyle.
Adana.
Adana Köprübaşı. Selam söyle Adana'ya. Kim var orada?
Bütün sevdiklerim orada.
Hepsine selam söyle.
Hepsine çok selam. Büyüklerin gözlerinden, ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Adana'ya gidek mi?
Gidek.
Kebabını yiyek mi?
Yiyek.
Şalvarından giyek mi?
Giyek.
Hadi kardeş kalk gidek.
Gidek.
<laughs> Bünyamin kardeş nedir şimdi bu? Anlat burayı.
Abiciğim bu T-bone steak.
Evet.
Dananın sırtından, bir danadan zaten iki parça çıkıyor. Dananın sırt bölgesi.
Öyle abi.
Bu ete aldığımızda 40 gün dolapta dinlendiriyoruz. Bu dolaplar ona özel yapılmış, bu etlere dinlendirmeye özel. Dinlendirdikten sonra bunu keserek şöyle steak haline getiriyoruz. Ortalama 500 gramdır. Ama bizim elimiz biraz bol olduğu için biz 550 ve 600 gram da veriyoruz.
Vay.
Bazen 700 gram da veriyoruz.
Helal olsun.
Yeter ki müşterilerimiz memnun olsun.
Çok güzel. Helal olsun. Şimdi ateşli olayı nasıl yapacaksın?
Şu an size bir steak attım, göstereceğim birazdan. Çıkmak üzere ocakta.
Az sonra, biraz sonra efendim. Lezzet, lezzet, lezzet. Nerede? Darmstadt'ta.
Darmstadt 23 numara.
23 ama ne?
Elisabethstraße.
Elisabethstraße 23.
Straße 23.
23 öğrenmiş ne güzel lezzet.
<laughs>
Bana ne oldu? Ben doğdum,
Evet.
Ver bakayım. Nedir bu abi?
Şimdi bonfile yapacağız size özel. Ocakta az pişmiş sıcak tavada et tamamen kendine geliyor ve daha leziz bir hale geliyor. Haşim Bey buyurun.
Allah Allah.
Şahane bir emre sahip vallahi.
Şahane bir et. Şöyle gösterelim. Sunumunu bu şekilde yapıyoruz.
Bir kişilik mi oluyor?
Tabii ki bir kişilik.
Maşallah. Bunu yedin mi yandın vallahi.
Şimdi biraz sonra böyle bir et size ikram edeceğim.
Ha, çok güzel. Allah Allah, süper. Hanımefendi ta Fransalardan buraya bu güzel lezzetli tatmaya gelmiş. Helal olsun. Nasıl, beğeniyor musun burayı?
Vallahi beğendim, sağ olasın. Çok güzel.
Ta oradan geliyorsun.
Tam oradan geliyorum. Bugün işte buraya gelmişim. Bir düğün var. Düğüne geldim. Dedim biraz gezelim. Geldik buraya gördük. Dedi hadi yemek yiyelim. Güzel bir yer.
Evet.
Harika bir yer. Yani gerçekten çıkın çıkın gelin sizden.
Efendim afiyet olsun. Nasıldı lezzet?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Ay canım benim. Ne yedin?
Ben yemeğim de gelmedi ama ben lahmacun ısmarladım.
Evet.
Bir kere yemişim, çok güzeldi.
Aferin. Adın ne senin?
Benim adım Deniz.
Güneş Mersin'de doğar ha?
Efendim?
Mersin'de mi doğdun?
Yok, ben Darmstadt burada doğdum.
Ama Mersinlisin.
Yok.
Tunceli.
Tunceli. Ha?
Tunceli.
El salla o zaman. El salla. Siz Mersin'lisiniz.
Ben Mersinliyim, evet.
Ha ne güzel. Afiyet bal şeker olsun. Nasıl lezzet?
Çok teşekkür ederim. Çok severek geliyoruz. Hemen hemen her hafta buradayız.
Ay canım ne güzel. Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Selam söyle Mersin'e, Tunceli'ye, nereye istiyorsan.
Bütün sevdiklerime selamlarımı iletiyorum.
Sen de el salla. Haydi bakalım.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.
Yerin gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor deniz.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık.